Ben giyineyim gideyim.
Nereye gideceğim?
Camiye. Gömlek giyin. Camiye gidelim. Şort giyilmez. Gömlek giyilir. Pantolon ve gömlek giyilir. Ben görüşürüz. Ben gidiyorum. Onu mu giyeceğim?
Bunu istedin ya.
Evet.
Evet, bunu giymek istedin.
Onu mu giyeceğim? Gömlek giyeceğim üstüme. Şurada çıkart. Pantolon giyeceğim ya. Şimdi pantolon giydim. Bu pantolonu giyeceğim. Bu olmaz. Kısa kollu. Ben pantolon giymek istiyorum. Güzel olacak mı? Üstüm başım kirlenmez. Zaten şurada orada seccade var ya cami. O, ona basacağız. Gireceğiz sonra da namazımızı kılacağız geleceğiz. Sen kadınsın. Gelemezsin. Sen annesin. Sen kadınsın. Kadınsın gelemezsin.
Öyle mi? Kadınlar gelmiyor mu camiye?
Gelmiyor.
Allah Allah.
Onlar evde kılarlar. Evde kılarlar. Evde kılarlar. Ben de camda kılarlar. İşte camda kılarlar babamla. Kendine iyi bak, görüşürüz. Ben bunu yiyeceğim, bunu da yiyeceğim.
Kayıp da düşme diye yapmışlar.
Kayıpta düşme diyorum.